Merhaba, ben Aslıhan, LogiShip'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LogiShip'i yakından tanıyacağız. Yanımda kurucularımızdan Burak var. Burak, nasılsın?
Merhaba Aslan, hoş geldin.
Hoş buldum.
İyiyim, teşekkür ederim. Seni sormalı. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Çok güzel karşıladınız beni.
Umarım seni iyi ağırlayabilmişizdir.
Çok memnunum. Hava güzel, keyfimiz yerinde. O zaman Burak Yertaşı kimdir? Amerika'ya nasıl geldin? LogiShip'in hikayesi nasıl başladı? Bunu senden dinlemek isteriz.
Kesinlikle anlatayım. Amerika'ya iki bin on dokuz yılında geldim öğrenci olarak. Asıl amacım tabii kendi işimi kurmaktı. O an başka işlerde çalışmış olsam da hep kafamda kendi işimi kurma hayali vardı. iki bin on dokuz yılında Los Angeles'ta Logifix firmasını kurdum. Amerika'ya aslında öğrenci olarak geldim iki bin on beş yılında. Kendi işimi kurma hayaliyle geldim. iki bin on dokuzda Logifix'i kurdum. Bu bir tamir şirketi. Akıllı cihazlara tamir hizmeti veren bir şirket. Bunu yaparken de tabii biliyordum her zaman en büyük pazar e-ticarette. E-ticaret sektörüne girmemizle birlikte sadece satışın değil, lojistiğin ve depolamanın da ne kadar önemli olduğunu gördük ve bu alandaki boşluğu da hissettik. Bunun üzerine şu anda önünde bulunduğumuz LogiShip firmasını kurduk. Dilersen depomuza doğru geçelim. Hizmetlerimizden bahsetmek istiyorum. Buyurun.
Peki LogiShip ne gibi hizmetler veriyor ve kimler LogiShip ile çalışabilir?
Aslında bu geniş bir yelpaze. LogiShip e, organik bir firma.
Hı hı.
Müşterilerimizin ihtiyaçları doğrultusunda büyüyen bir firma olduğu için e, zamanla her müşteri için ayrı bir case oluşturduk diyebiliriz. Yani her müşterinin ihtiyaçlarını karşılamak için e, farklı alanlara yöneldik diyebiliriz. Yani bazı müşterilerimiz sadece depolama isterken bazı müşterilerimiz fulfillment hizmeti istiyor. Yani şöyle anlatayım.
Hı hı.
E, mesela atıyorum müşterimizin bir eBay ya da Walmart'ta ya da Amazon'da bir e, e-ticaret sayfası var ve buradan bir satış yaptığında gelen satış bizim sistemimize düşüyor ve biz onun için e, paketlemesini, etiketlemesini, e, kargosunu yapıp ta-, bunun takibini de yapıp müşterimize bilgileri veriyoruz. E-ticarette satış yapmak aslında bir serüven. E, doğru ürünü bulmak, doğru zamanda almak, doğru depoya çekmek ve onun dışında doğru platformlarda satış yapmak beceri isteyen bir iş.
Hı hı. Tabii.
E, böyle olunca da müşterilerimize aslında biz e, bir birliktelik olarak bakıyoruz. Yani bir ortaklık gibi bakıyoruz. Çünkü hiçbir zaman bitmeyen bir zincir var ortada. Örnek vermek gerekirse iadelerimiz var. Yani bir ürünü sattıktan iki ay sonra iade gelebilir ve bu iadeyi tekrar Türkiye'de bir satıcıysanız Türkiye'ye çekmek durumunda kalabilirsiniz ya da o ürün çöpe gidecek, sizin için bir zarar olacak.
Tabii. Hı hı.
Böyle durumlarda ürünü, müşterilerimizin ürünlerini depoya çekip gereken e, Gerekliyse işte temizleyip e, tekrardan onarıp başka platformlarda satış yapıyoruz. Bunda bir birlikteliğimiz var.
Çok güzel.
Rekora bir iade yönetim firması. Müşterilerimizin çöpe gidecek olan ürünlerini e, bu alıp depomuzda yeniden e, onarıp üçüncü platformlarda satıp müşterilerimizi kâra geçirmeye amaçlıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
E, şu ana kadar da bayağı bir müşteriye ulaştık. Çünkü bu e, arzu edilen bir e, sektördü.
Hı hı.
E, bu konuda mutluyuz yardım etmekten açıkçası.
Çok güzel. Peki LogiShip'i diğer ara depolardan farklı kılan özellik nedir?
Şöyle söyleyeyim, e-ticarette karşınıza birçok zorluk çıkacak. E, iletişimle çözülebilecek zorluklar. E, ancak bunları çözmek için e, hızlı olmak gerekiyor. Bizim de arkada çalışan bir takımımız var. Bizimle yedi gün yirmi dört saat iletişime geçebilir e, partnerlerimiz.
Hı hı.
O yüzden biz burada çok önem veriyoruz iletişime. Çünkü hızlı adımlarla hızlı sonuçlar elde ediliyor ve e, kesinlikle sorun çıkmayacağını vaat ede-, vaat edemez kimse ama sorunların çözümünde hızlı davranacağımızı vaat edebiliyoruz.
Son olarak Amerika'da satış yapmak isteyen veya halihazırda satış yapan firmalara neler önerirsin?
Öncelikle seçtikleri iş modelini iyi analiz etmelerini öneririm. Bunu da bize en iyi şekilde aktarabilirlerse onlara çözümler sunabiliriz bu konuda. LogiShip olarak üç ana kolda hizmet vermekteyiz. Bunlar e-ticaret platformları olan Amazon, Walmart, Etsy, eBay, bu platformlar için çözümlerimiz var. İkinci olarak geleneksel ticaret olan ithalat ve ihracatta depolama hizmetlerimiz var. Üçüncü olaraksa danışmanlık hizmeti veriyoruz. Amerika'ya açılmak isteyen şirketler için muhasebe, şirket kurma gibi hizmetler vermekteyiz.
Teşekkür ederim Burak. Benim sorularım bu kadardı.
Ben de teşekkür ederim. Seyircilerimize de bizi izlediği için teşekkür ediyorum.
Eğer siz değerli izleyicilerimizin de soruları varsa bu videonun altına yorum olarak bırakabilir veya açıklama bölümüne bıraktığımız adreslerden LogiShip'e ulaşabilirsiniz.